Biz şimdi Yaseminlere geldik. Ee, çorba yapıyorum. Dün ben şehriye çorbası yapmıştım. Tavuklu şehriye yaptım. Ee, Yasemin'e söyledim mercimek ister misin diye ama yok. E, şehriyeyi tercih etti. Şimdi tekrardan şehriye çorbası yapıyorum. Tanem içeride uyudu. Bir de şey pizza siparişi verdik. Ee, o da gelecek. Yasemin de bunu akşam sıcak sıcak içer. Tanem kendine miniyi açtı. <laughs> Şu an
Dur şöyle kapıyı örtelim. Allah razı olsun valla böyle bir günde eniştem de Sevilcan da bizi yalnız bırakmadı. Sağ olsunlar.
bebeğimizi defnettik.
Ben oraya kadar gittim, inmedim arabadan çünkü inmemem gerektiğini söylediler. Annem de sizler de. E, o yüzden ben inmedim. Sağ olsun eniştemler, e, Sercan'ın patronu, Volkan abiler, herkes geldi.
Evet, sağ olsunlar bizleri yalnız bırakmadılar. Herkesten Allah razı olsun. Dualarınız için e, Allah'ım sizden razı olsun. Bol bol dua ediyorsunuz.
Ben de buradan da tekrar teşekkür ederim hepinize.
İyi ki varsınız.
Sevilcan bana uzan dedi ama ben biraz böyle yanında olmak istedim. Yatak açık zaten. Birazdan tanemin yanına giderim. Ben yanında olmak istedim. O yüzden uzanasım yok şu an pek.
Şimdi şey de gelir, karnını doyurursun. Ondan sonra.
E, acıkmadım zaten. Sağ olsun abin sabah şey e, simit, poğaça falan almış.
Hı hı.
Kahvaltı hazırladı.
Kumyalı simidi mi?
Yok, normal susamlı simit.
Ben aslında sıcak sıcak bir kumyalı simidi yiyesim vardı. İşte saatlerini bilmiyoruz ne zaman çıkıyor diye.
Hmm.
Giresun'un meşhur simidi.
O da zaten sıcakken güzel oluyor.
Evet, çayla birlikte çok güzel oluyor, çok lezzetli.
Evet. Bir şansın dene istiyorsan çorbayı koyunca.
Kapı da çok soğuk, çok eriniyorum gitmeye. <laughs>
Ben böyle olmasaydım ben giderdim sana.
Gerçekten hiç erimez miydim?
Yo vallahi erinmezdim ki, ne var şuradan şuraya.
Yaz gelmedi. Kapı buz gibi. Bir türlü yaz gelmedi.
Evet ya vallahi biz kombiyi normalde kapatmıştık ama ben e, çok üşümeye başladım, sabah titriyordum. Sercan sağ olsun elliye getirdi kombiyi. Ancak evin içi. Kışın bile elliye getirmedik biz.
Evler işte değil mi? Evet.
Evet.
Evler serin, evler çok serin. Biz de açtık kombiyi.
Biz kışın hiç elliyi görmedik yani. kırk beşi bile zar zor. Belki bir iki kere.
Bu sene yaz gelmeyecek herhalde.
Mevsimler değişti. Gelir de geç gelir geç gider.
Artık bakacağız. Hayırlısı.
Ben doğramaya devam ediyorum. Pizzalarımız geldi. Tanem uyudu ama ninni ile beraber uyuyor. Nasıl kapatacağım bunu da bilmiyorum. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Pizzalarımız geldi.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun bir tane. Şimdi pizzamızı yiyoruz. Tanemi kaldırmaya çalıştık.
Uyandıramadık.
Uyanmadı bir türlü. Biz de onu ayıracağız. Beraber yiyoruz.
Çayımız, çorbamız çok şükür elhamdülillah.
Afiyet olsun bize.
Ellerine sağlık, kesenize bereket.
Afiyet olsun bebeğim.
Erkan eniştemin de buradan kesesine bereket. Çok teşekkür ederim ona da.
Keselerine bereket canım. <laughs> Çorbamız hazır. Abim de geldi.
Ellerine sağlık, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yine Sevcan Hanım mı yaptı?
Evet.
Oo.
Tabii ki de. İki gündür masamızı şenlendiriyor. Allah razı olsun. Bize destek oluyor.
Daha bir şey istemedin ki benden.
Allah razı olsun.
Evet, mercimek yapacaktı da ben şehriye istedim yine.
Bu zor günlerimizde gerçekten eniştem, Sevilcan, annem telefonla destek verdi. Melek teyzem yani.
Herkes.
Herkes, halalarım, halam. Yani herkes bize bu zorlu günümüzde gerçekten çok destek verdi. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden.
Biz bir aileyiz.
Aynen. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Böyle.
Özellikle tanem.
Evet.
Yani <laughs> kızım.
Tabii biz yine dediğimiz gibi Allah'a şükürler olsun. İnançlı insanlarız. Dediğimiz gibi inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik. Allah'a döneceğiz. Allah'ın takdiri ilahisi böyleymiş. Biz de e, kuluz, sabrediyoruz. Rabbim sabırlarını daima versin.
Amin.
Sabrı cemil ihsan etsin. Önemli olan sabır.
Sabır, bol bol dua.
Yani aynen öyle. Rabbim inşallah cennetinde tekrardan bizi buluşturur, bir araya getirmeyi nasip eder.
Amin inşallah.
Ellerine sağlık tekrardan.
Afiyet olsun.
Soğutuyoruz çorbayı.
Sevgi pıtırcı ilgi bekliyor. <laughs>
Çok seviyor. Dayısı iyi, çok seviyor. Dayısı da bunu çok seviyor.
Evet, dayıyı çok seviyoruz.
Çok seviyorsun değil mi?
Yengeyi de çok seviyor. Yengeyle de çok iyi anlaşıyorlar.
Şimdi bebeği de seversin, tamam mı?
Hadi. Giy ayakkabını.
Demin diyor zaten sık sık ziyarete gideceğim.
Aden bebek miydi? Aden miydi?
Işık Aden.
Aden.
Evet, Aden. Giyersin kızım hadi.
Aden'in anlamını biliyor musun? Aden cenneti var.
Bas yere.
Onu istinaden koymuşlardır herhalde.
Aden cenneti.
Hmm.
So, şey, özel gidiyor.
O gelmiştir çoktan. O beş altı gibi geliyor.
Hadi
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Haberleşiriz yine. Ne yaptım ki hiçbir şey.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi dikkat edin.
Hadi bay bay.
Allah'a emanet olun. Gel. Yetiş babana yetiş.